Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Nexo platformu kullanıcılara bir ödüllendirme yaparak yirmi beş dolar değerinde Bitcoin hediye kampanyası yapıyordu arkadaşlar. Bizler de daha öncesinde size bu kampanyayı tanıtmıştık. Nexo platformu airdrop kampanyasını değiştirmiş. Bu videomuzda size yeni airdrop kampanyasından ve yeni ödüllerden bahsedeceğiz. yüz dolara kadar kazanma imkanımız var arkadaşlar bu airdrop kampanyasıyla beraber. Öncelikle videomuza geçmeden önce hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nasıl iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız. Şimdi platforma döndüğümüz zaman burada hala daha yirmi beş dolar değerinde bir kampanya olduğunu söylüyor arkadaşlar. Fakat burası güncellenmemiş. Çünkü Nexo'nun Twitter hesabına gittiğimiz zaman bize burada airdrop kampanyasının yeni şart, yeni şartlarından ve yeni ödüllerinden burada bahsetmişler ve bir duyuru yayınlamışlar. Bu duyuruya tıkladığımız zaman da bakın burada bizi zaten karşılıyor. Burada yüz dolarlık bir yatırımla on dolar değerinde Bitcoin, yirmi iki yüz dolar değerinde bir yatırımla yirmi dolar değerinde Bitcoin, beş yüz dolar ve üzerinde bir yatırımla elli dolar değerinde Bitcoin, bin dolar ve üzeri bir yatırımla ise yüz dolar değerinde Bitcoin kazanacağımız belirtilmiş arkadaşlar. dört, dört farklı katılım şekli mevcut. Eğer Nexo platformunda yüz dolar ve üzerinde bir bakiyeyi bir ay boyunca tuttuğumuz zaman on dolar değerinde Bitcoin ödülü alacağız. iki yüz dolar ve üzerinde bir bakiyeyi bir ay boyunca tutarsak yirmi dolar değerinde Bitcoin ödülü alacağız. beş yüz dolar ve üzerinde bir bakiyeyi bir ay boyunca tuttuğumuz zamansa elli dolar değerinde Bitcoin ödülü alacağız. Ve son olarak bin dolar ve üzerinde bir bakiyeyi biz bir ay boyunca Nexo platformunda tutarsak tam olarak yüz dolar değerinde Bitcoin ödülü alacağız arkadaşlar. Dolar kuru, kuruyla çarptığımız zaman bugünün şartlarında yüz dolarlık bir bakiye yaklaşık olarak bin dört yüz liralık bir ödül anlamına geliyor arkadaşlar. Küçük bir miktar değil, bin dört yüz lira bugünün şartlarında güzel bir para arkadaşlar ülkemizde. Şimdi neler yapmamız gerekiyor onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle yeni kayıt olanlar bu airdrop kampanyasından yararlanabilecek. Eski kayıt olan arkadaşlarımız yararlanamayacak. Sadece ve sadece yeni kayıt olacak kişiler için yapılmış bir kampanya arkadaşlar.
Nexo borsasına, Nexo yatırım firmasına henüz daha hesabınız yoksa arkadaşlar, videonun açıklamalar kısmına ben sizlere kayıt linki bırakacağım arkadaşlar ve bu bir zaten referans kampanyası olduğu için bir referans linkiyle kayıt olmazsanız platforma gerekli şartları yerine getirseniz de ödül alamazsınız arkadaşlar. Herhangi bir referans linki olmayan normal bir linkle gelip kayıt olar, olursanız bu şartları yerine getirseniz de ödül alamazsınız. Bunun uyarısını baştan yapayım arkadaşlar. O yüzden videonun açıklamalar kısmına referans linkimizi bıraktık. O referans linki üzerinden tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Daha sonrasında sağ üst köşede Create Account yani hesap aç kısmı mevcut arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman sizi kayıt sayfasına yönlendirecek. Buradan e-postanızı ve şifrenizi yazarak kaydol tuşuna basarak buradaki kutucuğu da onaylamanız gerekiyor. Daha sonrasında kaydol butonuna basarak kayıt olacaksınız. Mailinize bir onay maili gidecektir arkadaşlar. Mailinizden de onayınızı yaptıktan sonra oturum aç kısmından hesabınızı açacaksınız arkadaşlar. Oturum aç'a bastıktan sonra mailinizi ve şifrenizi yazdıktan sonra oturum aç diyeceksiniz ve hesabınızı açacaksınız. Biz hesabımızı açalım arkadaşlar. Diğer detaylara devam edeceğiz. Evet, hesabımıza giriş yaptık arkadaşlar. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra yapmamız gereken ikinci adım ise kimlik doğrulama işlemimizi tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu platformdan ödül kazanabilmek için gerekli bir şart kimlik onayınızın tamamlanmış olması gerekiyor. Bunun için de ne yapacaksınız? Hesabınıza giriş yaptıktan sonra buradaki sağ üst köşedeki profil kısmından bakın burada Identity Verification yani kimlik onayı kısmı mevcut arkadaşlar. Zaten siz hesabınıza giriş yaptığınız zaman mail onayınızı yapmış bir şekilde giriş yapacaksınız. İlk kısım mail onayı kısmınızı tamamlamış olacaksınız. Daha sonrasında ikinci kısım onaylayacaksınız arkadaşlar. Burada da sizden kişisel bilgileriniz isteniyor. Daha sonra ise üçüncü kısım, bu kısmı da onaylayacaksınız. Yüz onayı kısmı arkadaşlar. Kimliğinizin ön yüzü, kimliğinizin arka yüzünü yükleyerek daha sonrasında da açılan kameraya yüzünüzü tanıtarak buradaki kimlik onaylarını tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında bizden istenilen platforma yatırım yapıp bir ay boyunca yaptığımız yatırımı platformda tutmamız arkadaşlar. Bunun için de burada gördüğünüz gibi dört farklı seçenek mevcut. Siz kendi bütçenize göre arkadaşlar, siz fazla bir yatırım yapmak istemiyorsanız yüz dolar ve üzerinde bir yatırımla on dolar değerinde ödül kazanabilirsiniz. Fakat benim param var, benim sermayem var, ben daha çok kazanmak istiyorum diyen arkadaşlar ise Buraya gelerek bin dolar üzerinde Nexo platformuna bin dolar ve üzerinde bir yatırım yaparak bir ay muhafaza edecekler. Bir ay boyunca Nexo platformunda tutacaklar ve bir ay sonunda sizlerin hesabına yüz dolar değerinde Bitcoin ödülünün gelmiş olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kayıt oldunuz, kimlik onayınızı da tamamladınız. Daha sonra buraya geldikten sonra, ana sayfaya geldikten sonra arkadaşlar bakın burada aşağıda platform içerisinde mevcut olan tokenleri burada göreceksiniz arkadaşlar. Birçok token platform içinde mevcut. Ve burası bir yatırım firması arkadaşlar. Nexo bir yatırım firması. O yüzden zaten yatırmış olduğunuz kripto paralara burada ödüllendirme de mevcut. Örneğin X R P yatırdığınız zaman yıllık yüzde sekize kadar bir kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dolar yatırdığınız zamansa yine yıllık yüzde on ikiye kadar kazanç sağlayabiliyorsunuz. Daha aşağı indiğimiz zaman yakından tanıdığımız tokenlere bakacak olursak Polygon, Matic yatırdığımız zaman yüzde on altıya kadar bir ödül kazanma imkanımız var. AVAX yatırdığımız zaman yüzde on ikiye kadar yıllık kazanç imkanı burada mevcut. Fantom yatırdığımız zaman yıllık yüzde on sekize kadar kazanç imkanı mevcut. Ve bakın burada yine bir stabil kripto para U S T. Terra ağındaki dolar, Terra U S T kazanç oranı şu anda muazzam arkadaşlar. Çünkü yüzde yirmiye kadar kazanç imkanı şu anda dolara mevcut. Terra U S T yatırdığımız zamansa yüzde yirmiye kadar yıllık kazanç imkanımız var. Bizler hangisine yatırım yapacağımızı seçtik arkadaşlar. Örneğin siz dördüncü seçenekten bin dolar üzerinde bir bakiye ile bir ay boyunca yatırıp yüz dolarlık Bitcoin ödülünü almak istiyorsunuz. Ne yaptınız? Kayıt oldunuz. Hes-, kimlik onayınızı da tamamladınız. Platforma bin doların üzerinde bir bakiye yatırmanız lazım arkadaşlar. Bunun için de benim sizlere önerim komisyon ücreti, yatırma ve çekme işlemlerinde sıkıntı yaşamamak için konu-, komisyon ücreti en düşük olanlar ile işlem yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır. Bunlardan başlıca hangisi olabilir? Litecoin olabilir arkadaşlar. Buraya kolay bir şekilde az komisyon ücreti ödeyerek Litecoin gönderebilirsiniz. Bunun için yatıracağınız kripto paraya geldikten sonra buradaki bakiye ekle butonuna basacaksınız. Ve burada bakın size Litecoin yatırım adresinizi verdi arkadaşlar. Bunu buradan kopyalayacaksınız ve çekim yapacağınız yerde çekim adresi kısmına bunu yapıştırarak bin doların üzerinde bir bakiyeyi buraya göndereceksiniz. Fakat şunun uyarısını yapalım arkadaşlar. Yatırdığınız kripto paranın değeri düşerse, yani bin doların altına inerse, örneğin siz bin on dolarlık bir Litecoin yatırımı yaptınız fakat Litecoin'in değeri düştü.
Buradaki bakiyeniz dokuz yüz elli dolara indi arkadaşlar. bin doların altına inerse bakiyeniz ve ödemeler yapılacağı zaman, yani ödülleriniz gönderileceği zaman bakiyeniz bin doların altında ise ödül kazanamazsınız arkadaşlar. Bunun uyarısını yapalım. O yüzden ne yapacaksınız? Buraya bir yatırım yaptıktan sonra buraya Litecoin mi yatırdınız veya X R P mi yatırdınız? Buraya bir kripto para yatırdıktan sonra bakın bu yukarıda dönüştür kısmı mevcut arkadaşlar. Buradaki dönüştür kısmından burada swap, kripto ve stable coinler arasında swap işlemi. Buraya geleceksiniz ve yatırdığınız kripto parayı buradan dolara dönüştürün arkadaşlar. Buradan U S D C'ye veya Tether'a veya P E X dolara, bu stabil coinlerden herhangi birisine dönüştürün ki bakiyenizin değeri azalmasın arkadaşlar. Yatırmış olduğunuz para değer kaybetmesin ve bin doların altına inmesin ki airdrop'tan başarılı bir şekilde yararlanın arkadaşlar. O yüzden buraya kripto para yatırdıktan sonra buradaki dönüştür kısmından swap kısmına geldiniz ve yatırdınız. Örneğin Litecoin yatırdınız arkadaşlar. Buradan Litecoin'i seçeceksiniz. Aşağıdan da Tether'ı seçeceksiniz ve buradan dönüştür diyerek yatırdığınız kripto parayı U S D T'ye dönüştüreceksiniz veya U S D C'ye. Daha sonra ne yapacağız? Bir ay boyunca yatırımımızı platform üzerinde tutacağız arkadaşlar. Ve bir ayın sonunda bizim buradaki bakiyemize, bakın burada Bitcoin bakiyeniz görünüyor arkadaşlar. Buradaki hesabımıza yüz dolar değerinde Bitcoin ödülünün geldiğini göreceksiniz. Daha sonrasında da ne yaparsınız arkadaşlar? Buraya gelen Bitcoin ödülünüzü de yine buradaki dönüştür kısmından swap kısmına gelirsiniz. Yukarıdan Bitcoin'i seçersiniz. Aşağıdan da çekimi ne ile yapacaksınız? Platformdan hangi kripto parayı seçecekseniz. Örneğin siz Litecoin yatırmıştınız en başta. Yine bütün paranızı Litecoin olarak geri çekebilirsiniz. Aşağıdan da Litecoin'i seçersiniz. Gelen Bitcoin ödüllerinizi Litecoin'e çevirirsiniz. Daha sonra platform üzerinde yatırdığınız ana para olan Tether'larınızı da yine buradan Litecoin'e çevirirsiniz. Ve yatırdığınız bin dolar ve üzerine kazandığınız ödül olan yüz dolarla beraber toplamda bin yüz dolarlık bir bakiyeyi Litecoin'i yaptıktan sonra tekrar platformdan çekebilirsiniz. Onu da nereden yapacaksınız? Litecoin yaptıktan sonra bütün bakiyenizi yine buradaki Litecoin kısmına geleceksiniz ve buradaki çekim kısmı var arkadaşlar. Buraya geleceksiniz. Bizim şu anda olmadığı için çekim sayfası bizler için açılmıyor. Fakat buradan sizler çekim yapacağınız adresi yazdıktan sonra bütün bakiyenizi buradan çek diyerek çekeceksiniz. Bu kadar basit arkadaşlar.
bin dolara yüz dolarlık bir ödül günümüz şartlarında muazzam bir kazanç arkadaşlar. Çünkü siz ayrıca arkadaşlarınızı davet ederek de airdrop kampanyasından yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınızı buraya davet ederek ve onlar da şartları yerine getirdiği zaman siz de onların kazandığı miktar kadar ödül kazanabileceksiniz arkadaşlar. Referans linkinizi de nereden alacaksınız? Bakın burada Refer Friends, yani arkadaşlarınızı davet et kısmı mevcut arkadaşlar. Buraya geldikten sonra bakın bizim şu anda kayıtlı on yedi adet referansımız varmış ve bunlardan üç tanesi görevleri yerine getirmiş. Airdrop kampanyası güncellenmeden önce önceki airdrop şartlarıyla buradaki üç arkadaşımız bütün şartları yerine getirmiş ve bize yetmiş beş dolar değerinde bir ödül kazandırmış arkadaşlar. Siz de buradan U R L'yi kopyala diyerek referans linkinizi kopyalayacaksınız ve arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Arkadaşlarınız da görevleri yerine getirirse, şartları yerine getirirse ve yüz dolar değerinde bir bakiye kazanırsa, ödül kazanırsa aynı ödülü siz de kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Muazzam bir kazanç. Etrafınızda anneniz, babanız, kardeşiniz, etrafınızda yapabileceğiniz kim varsa eliniz, elinizdeki bütçeye göre birçok kişiye yapmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü baş-, basit bir şekilde şöyle bir hesap yapacak olursak. Örneğin dört kişilik bir aile düşünecek olursak arkadaşlar, siz, kardeşiniz ve anneniz, babanız, dört kişilik bir aileden bahsediyoruz. dört kişi de eğer Nexo üzerinden buradaki bin dolar üzerindeki bir bakiyeyi bir ay tut ve yüz dolar değerinde ödül kazan kampanyasına dahil olursa ne kadarlık bir kazanç elde ederler? Şimdi sizlerle beraber bunu hesaplayalım. Tabii ki dört hesap olacağı için elinizde dört bin dolar değerinde de bir parayı bir ay boyunca dört farklı hesapta tutmanız gerekecek. dört bin doları dört ayrı hesaba yatırdınız arkadaşlar. Nexo hesabına. Kendinizin, kardeşinizin, annenizin ve babanızın hesaplarına biner dolar attınız ve toplamda dört bin dolarlık bir yatırımınız oldu. Bunu bir ay boyunca platformda tuttunuz. Daha sonra ne olacak arkadaşlar? Zaten dört hesaba yüzer dolar değerinde Bitcoin ödülü gelecek. Ne yaptı kazancımız? dört yüz dolar. Fakat siz diğer üç kişiyi davet ettiğiniz için üç yüz dolar değerinde de oradan size bir referans kazancı gelecek. Totalde ne yaptı? dört yüz dolar artı üç yüz dolar yedi yüz dolarlık bir kazanç elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Toplamda dört kişilik bir ailede dört bin dolarlık bir yatırıma dört bin yedi yüz dolar olarak platformdan bir ay sonra çıkma imkanı mevcut. O yüzden etrafınızda yapabileceğiniz kim varsa onlara elinizdeki bütçeye göre yapmaya çalışın ve bu airdrop kampanyasından maksimum seviyede yararlanmaya çalışın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.